Merhaba değerli dostlar. KAŞKAY Türkleri İran'ın güneybatısında Fars eyaletinde yaşayan, Oğuz Türkçesi konuşan, kültürleriyle yüzyıllardır ayakta duran köklü bir topluluktur. Göçebe veya yarı göçebe yaşam tarzına sahipler. Yazın serin yaylalarda, kışın ise ılıman ovalara inerler. Çadırları, keçeleri, atları ve sürüleri kültürlerinin canlı bir tanığıdır. Kaşkayca, Türkmen ve Azerbaycan Türkçesine yakın melodik bir Türk lehçesidir. Kaşkay halılar ise dünyaca ünlüdür. Her bir desen bir hikayedir. Her bir ilmik bir dua. Kadınlar dokumacılığı, erkekler ise at yetiştiriciliğini sürdürür. 16. yüzyıldan itibaren Safavi, Kaçar ve Pehlevi dönemlerinde varlıklarını sürdüren Kaşkaylılar zaman zaman merkezi otoriteye baş kaldırmış, kimliklerini korumak için mücadele etmişlerdir. Şah döneminde ise göçerlikleri zorla yerleşik hayata geçirilse de gelenekleri sönmemiştir. Kaşkaylar çoğunlukla Sünni topluluklardır. Fakat eski Türk inançlarının izleri de hala devam etmektedir. Atalar kültü, doğa sevgisi, Tengri'ye saygı, siyasi olarak devletsiz olsalar da kültürel olarak zengindirler. Göçebe ruh Kaşkay'ın şiirinde, halısında, türküsünde hala nefes almaya devam eder. Biz göç ederken yurt değil yürek kurarız derler. Ve o yürek hala Türk dünyasının en özgün seslerinden biridir. Kalın sağlıcakla.